Türkiye'de bulut bilişim ithalatı, ihracatı dengesinin Türkiye lehine değişmesi için çaba gösteren bir takımın bir parçasıyım.
Bugün görüyoruz ki katılımdan da yaptığımız görüşmelerden de artık bulut bir opsiyon olmaktan çıktı. Tam aksine bulut birinci seçenek haline geldi. Firmalar artık önce bulutta ben bu işi çözebilir miyim diye bakıyor. Akabinde eğer e, farklı bir yatırım düşünüyorsa o zaman konvansiyonel e, yöntemlere tekrardan dönüyorlar.
Bu iki markayı bugüne kadar hiç duymayanınız var mı? Bunu sadece biz yapmıyoruz. Bunu bir ekosistemle birlikte yapıyoruz. Geçen sene lansmanını yaptığımız Veri Kaskosu adındaki platform, bu verinin ikinci adresi olmak için kurulmuş sistemleri ayağa kaldıran yazılım, donanım ve platformları üreten ve sunan şirketlerin bir araya geldiği bir platform. Bugün bu platforma desteğini açıklamak için Hitachi'den Erdem Bey de aramızda.
Daralan ekonomik konjonktürde artık firmalar kendi işleri olmayan I T altyapılarına e, gün birden bu kadar fazla yatırım yapmak istemiyorlar.
Equinix'i dünyanın en büyük veri merkezi operatörünü bir A V M gibi konumlandırıyoruz ve diyoruz ki bu A V M'de dünyada yüzde altmış iki oranında bu hyperscaler denen büyük global bulut servis sağlayıcıları Equinix kullanıyor. Ve çok şükür biz de Türkiye'de Equinix kullanıyoruz. Yani hepimiz aynı A V M'de dükkan sahibiyiz. Bulut servisi verenler olarak diyoruz. Şimdi diğerlerinin ismini zikretmemek için diyoruz ki onların bir tanesi Armani, bir tanesi Versace. Biz de bir Türk markasıyız ve maviyiz diyoruz. Çünkü niye mavi? Çünkü <laughs> mavi demenin birçok şeyi var. Hani en, en güzel mavi örneği bu. Şimdi bu adama benzetilmek güzel bir şey sektörde. Bir de biz diyoruz ki maviyiz. Ee, çok şeyiz yani. Hani Türkiye'den bilişim ihracatı yapıyoruz ya, bu gerçek, bu yaşanıyor yani. Herkes Türkiye'den bulut hizmetini yurt dışında alırken biz Türkiye'den yurt dışına bir, bir bulut hizmeti satıyoruz, fatura alıyoruz. İlk defa değil yani. Onun üzerinde müşterimiz var. yüz kırkın işte onu yurt dışında. Ama mavi başka yani. Maviyi biz dört yıldır dilimize pelesenk ettik. Mavi, mavi, mavi. En sonunda I D C Retail'dan önce sözleşmemizi imzaladık. Projeleri aya-, hayata geçirdik ve mavi başarı hikayesi olarak bugün aramızda Aykut Bey'i sahneye davet etme şerefine nail olduk. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Eşlik ediyorlar.
Sektöre başladığımda e, hissettiğim zorluklardan bir tanesi de gerçekten backup'larımızın, yedeklerimizin, sistemlerimizin güvenli olduğundan emin olmak ve bu rahatlıkla gece yatağımıza yatabilmekti. E, bu konuda BulutBroker bize gerçekten e, Büyük fayda sağladı. Network ile alakalı sorunlarımızı geldi networkçileri halletti. Sistemlerimizle alakalı sorunları geldi sistemcileri halletti. Ve biz artık verilerimizi dışarı düzgün ve olması gerektiği gibi yedekleyebiliyor olduğumuz için teşekkür ediyorum.
Sistemlerimizde hiçbir kesintiye, hiçbir duraksamaya e, sebep olmadan mevcut e, yapıyı daha ileri taşıyacak e, yönlendirmelere ihtiyaç, ihtiyacımız vardı. Konusunda uzman kişiler, e, konuyu, durumu iyi bilen kişiler öncelikle bize bir e, yol haritası çıkarttılar. Alternatifler sundular. Biz bu alternatiflerden e, kendimize uygun olanı seçtik. Bu konforu yaşadık, onu söyleyebilirim. Arkasından da e, projemizi hayata geçirdik. Özellikle online sistemlerde ve kimsenin e, herhangi bir probleme tahammülünün olmadığı kurumlarda ki e, Mavi maalesef böyle bir kurum. Çünkü yurt dışında birçok operasyonu var. E, çok farklı ülkelerde eş zamanlı sistemler yürüyor, e-ticaret sistemleri yürüyor. Dolayısıyla e, hiçbir problem yaşamadan bunun hayata geçirilmesi gerekiyordu. E, bu e, işleri yürütecek teknik adamların yetkinlikleri çok yüksekti. E, her şey planladığımız gibi e, tahmin ettiğimiz hızla ve sorunsuz şekilde gerçekleşti. Dolayısıyla ben Bulut Broker'la çalışmaktan dolayı çok mutluyum, memnunum.
Çok fazla referansımız var dünyada ama e, beni en çok etkileyen ve aslında ürünün standartlarının ne kadar yukarıda olduğunu gösteren e, Amerikan Devlet Arşivleri referansımız var. Bu Amerikan başkanı dahil e, sosyal güvenlik numarası olan bütün Amerikan vatandaşlarının e, Amerikan devletiyle yapmış olduğu tüm resmi belgelerin, işlemlerin beş yüz yıl kadar saklanması e, projesi. E, buna e, teklif verebilen ve ihaleyi dolayısıyla alan e, ürün bizim Bulut Broker'la birlikte kurmuş olduğumuz H C P platformu.
Biz uzunca zamandır Bulutistan ve Bulut Broker'la tanışıyoruz. Farklı farklı iş birliklerimiz oldu. Farklı farklı projelerde birlikte çalıştık. Ee, Bulut Broker'la da e, yaklaşık bir, bir buçuk sene kadar önce e, bir pilot projeyle başladık çalışmaya. Ee, ihtiyaç tabii ki çok çeşitli. Yani bizim e, veri yedekleme operasyonumuz oldukça kapsamlı, oldukça e, güç bir e, yapıya sahip. Bunun birazını en azından e, outsource edebilmek, bu yükü üzerimizden atabilmek bizim için kritikti. E, ve nasıl çalışırız diye özellikle bir çalışma gerçekleştirdik, e, bir pilot çalışma gerçekleştirdik. Sonrasında da e, ve iş yükümüzün bir kısmıyla e, Bulut Broker'la çalışmaya başladık.